Değerli dostlar, bugün oldukça gururluyuz. Çünkü yola çıkarken daha eğitim fakültesinden başlayarak kuruluş, kurtuluş felsefemizden hiç ayrılmadık. Ana damarlarımızdan hiç sapmadık. Bu sebeple buradaki herkes en baştan bu yana bu onurlu cumhuriyet mücadelesinin içinde olmanın iç rahatlığını yaşıyor ve Cumhuriyet gibi koca bir çınarın yapraklarından biri olup savrulmadan hep birlikte aynı yöne yürümenin onurunu yaşıyor. Cumhuriyetin temel değerlerinden, kamu görevlisi haklarımızın korunup geliştirilmesinden bu yana bu hakların daha iyiye ve daha güzele ulaştırılmasından asla geri adım, geri adım atmadık. Bugün hem sorumluluk sahamızdaki bölgede hem de ülkemizde yine fiziki olarak ve manevi olarak kanla gözyaşı, kirli oyunlar, pervasız bir hak gaspı, baskı ve şiddet, yoksulluk ve yoksul, yoksullukla halkımızı sonu uçuruma varan karanlık bir koridora sokulma durumumuz yaşanmaktadır. Sendika olarak bizler sadece emir demiri keser söylemini şiar edinmiş kağıt üzeri sendikalar gibi yazı çizi işleri sendikası ya da şubesi olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Vatandaşlık bağıyla bağlı bireyler olarak her şeyden önemlisi Cumhuriyet değerleri üzerine kurulu olmanın heyecanıyla temelinde halkımızın yaşam alanını korumakla görevli demokratik bir kitle örgütü, etkili ve güçlü bir sendika olarak yolumuza devam ettik. Bundan sonra da hep birlikte devam edeceğiz. Tüm bunlardan hareketle yola çıktığımız ve şube yönetimine talip olduğumuz iki bin yirmi yılı Eylül ayı öncesi ve sonrasından bahsetmek isterim. Ekip olarak irade beyan ettiğimiz, elimizi taşın altına koyduğumuz dönemlerde ülkemizin zor şartları altında hepimiz günlük hayattan feragat ettik. Konfor alanlarımızdan çıktık. En büyük şansımız ise aynı hisleri taşıyan arkadaşlarla bir araya gelmemiz oldu. Bu durum tam olarak sendikal mücadelemizin de hedeflerini oluşturuyordu. iki bin yirmi yılı Eylül ayı öncesinde mücadelemiz hak, hukuk ve adalet çerçevesinde gerçekleşti. Şubemizin içinde bulunduğu alandaki bu yanlık, yanlış ve tıkanıklık silsilesini değerlerimizden aldığımız güçle hep birlikte açtık. Bu sebeple yola çıktığımız ve halen birlikte yürüdüğümüz dostlarımıza da buradan ayrı ayrı bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. iki bin yirmi yılı Eylül ayında şube yönetimini oluşturmadan önce iki bin on sekiz öncesi referandum ve genel seçimlerle başlayan bir karamsarlık havası içinde bulunduğumuz ekonomik felaketin fırtına öncesi ilk sert rüzgarları da esmeye başlamıştı.
altı ilçede beş yüz civarı olan şube üye sayımızla eğitim iş kimliğinde bir sessizlik durumu hakimdi. Ve bu sessizlik umudumuzu da maalesef baskılıyordu. Bu sebeple ilk iş olarak ses çıkarmaya başlamaya hedef aldık. Bu yüzden tüm mücadelemizi de en etkili şekilde yola koymak için basın yayını ana omurgamıza oturttuk. Burada ilham aldığımız yer Mustafa Kemal Atatürk'ün mücadelesine başlar başlamaz ilk iş olarak ve sonrasında basın yayını kullanmasıydı. İnsanlara bir araya getirmenin ilk kuralı iletişimdir. Tüm bunları planlarken dünyayı ve ülkemizi kasıp kavuran Covid on dokuz pandemisi üzerimizde büyük bir ağırlık yaratıyordu. Bunu aşmak için dünyada demokrasi bloğu ülkelerinde toplumsal muhalefet örgütleri ne yapıyor dedik. Bunlara baktık. Salgınla ilgili makaleleri an be an takip ettik basın yayın sekreterliğimiz yoluyla. Ve bilimin söylediğinin dışına çıkmadan yol haritamızı hep birlikte belirledik. Büyük bir cesaretle inisiyatif alarak yalnız bırakılan eğitim emekçilerimizi salgın konusunda bilinçlendirdik. Genel merkezimizin aldığı her kararı ve tutumu şube olarak bölgemizde hayata geçirdik. Bu sırada uzaktan eğitim, okul, öğrenci ve eğitim emekçisi sağlığı konularında bölgemizle ilgili taramalarımızı gerçekleştirdik. Anketler düzenledik, maske ve benzeri ihtiyaçlarını kamu kurumları sağlaması gerekirken imkansızı zorlayarak dostlarımızın da desteğiyle bizler yardımcı olduk. Faaliyet raporunda göreceğiniz üzere konuyla ilgili uzaktan etkileşim araçlarıyla eğitimler düzenledik, üyelerimizi cesaretlendirdik. Hastalığa yakalananları, yakalananları tespit ettikçe yanlarında olduğumuzu hissettirdik. Aşılanma sürecine ilk biz dikkat çektik ve İstanbul Valiliğine eğitim emekçilerinin aşılanması noktasında hem anayasal haklar hem de sağlık kurulları dahilinde taleplerimiz ve rehberliğimiz oldu. Çünkü sadece şikayet etmenin hiçbir işe yaramadığını, şikayet ve ses çıkarmakla birlikte soruna çözüm önerisi getirmenin, getirmenin sonuç alma üzerinde etkisini biliyorduk. Bu dönemde en zorlandığımız nokta ise örgütlenme çalışmaları oldu. Bunu da yine de uzaktan ulaşımla kişiler arası ilişkileri kullanarak gerçekleştirdik. Şube üyelerimizin ve eğitim emekçilerimizin Türkiye'nin her yerine dağılmış şekilde oluşu bizi engelleyemedi. Ulusal ve yerel basının yanında sosyal medya, basın ve yayını yoluyla faaliyetlerimizi duyurdukça sesimiz daha da büyüdü. Aynı zamanda genel merkezimizde de sürekli temasta kalarak genel merkez düzeyindeki çalışmalara da katkı sağlamak üzere mesaimizi hep birlikte planladık. Çünkü sendikal umut hareketinde emek ve çalışmanın sorumluluk yükünün paylaşarak çoğalacağını, genel merkezimizin güçlendikçe şubelerin güçleneceğini, şubelerin güçlendikçe genel merkezimizin güçleneceğini biliyorduk.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim döneminde bunları yaparken aynı zamanda şubemiz kapsamında öncesinde üniversite örgütlenmesiyle ilgili büyük problemler yaşandığını tespit ettik. Gördüğümüz kadarıyla bölgemizde yükseköğretim hak savunması sanki bazı sendika ve konfederasyonlara bırakılmış ve bu durum adeta bir öğrenilmiş çaresizliğe dönüşmüştü. Kayyum rektör fırtınaları, öğrencilerin uzaktan eğitim ve barınma sorunları, yükseköğretim eğitim emekçilerinin hak gaspları yıkıcı bir faaliyete dönmüştü. Belirli bir plan dahilinde sistematik ve sürekli şekilde eylem, söylem ve örgütlülükle üniversitelerdeki örgütlenmelere hep birlikte ağırlık verdik. Bu süre içerisinde oluşmuş sisteme adeta bir çomak sokarak biz de var, varız dediğimiz için bu koldan da büyük darbeler almaya başlasak da umut direncimiz bunları da aşmaya yetti. iki bin yirmi yılın Eylül ayından bu yana dört kat büyüttüğümüz şubemiz içerisinden İstanbul'daki ilk yükseköğretim şubesinin çıkmasını hep birlikte görev bildik. Direndik ve dostlarımızla birlikte iki bin yirmi üç yılı on sekiz Mart'ında on yedi yıl sonra İstanbul'da ilk yükseköğretim şubesinin kurulma sürecini başardık. Buradan İstanbul Yedinoğlu Yükseköğretim Şubemizin, kendisi de şu an divan üyemiz Şenol Güzel, kuruluşunda emeği geçen tüm dostlarımıza da ayrı ayrı bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bölgemizdeki faaliyetlerimiz temel olarak ekonomik sorunlar, eğitime erişim, gericileşme, kurumlarımızın fiziki alanlarının ranta çevrilmeye çalışılması, örgütlenme problemleri, zorunlu eğitimin ihlali, kadrolu öğretmen sorunu, yetersiz eğitim politikaları, okul şartlarının yetersizliği, yardımcı personel eksikliği ve en çok enerjimizi yoğunlaştırmak zorunda kaldığımız mobbing, baskı ve eğitim emekçisinin özlük haklarına açılan savaşa karşı dik durmak oldu. Bugünkü süreçte üç yüz on iki eğitim emekçimizin hukuki, hukuki süreçlerine destek verdik. Bu süreçte mahkemeye sevk edilen konularda seksen öğretmenimizin hukuki sürecini tamamladık. Tüm bu sayıların dışında ise elli iki eğitim emekçisi meslektaşımızın süreci ise hala devam etmektedir. İçinde bulunduğumuz şubemizin ilçeleri olan Sarıyer, Beşiktaş, Beyoğlu, Kağıthane, Şişli ve Eyüp Sultan ilçeleri malumunuz arazi değeri olarak Türkiye'nin en değerli ve en ranta açık bölgeleridir. Bunu bilen karar vericiler de şube yönetiminde kaldığımız sürece sürekli bu durumu değerlendirmek durumunda kaldılar. Tüm bu zorluklarla hep birlikte mücadele ederken diğer sivil toplum kuruluşlarıyla da her zaman dirsek temasında olduk ve işbirliğinde bulunduk. Hep birlikte okul türü dönüşümleri, güçlendirme çalışmaları ve çeşitli protokollerle Cumhuriyet'in değerli okullarını piyasacılık ve rant ile yağma konusu yapmaya kalkışanların karşısında olduk. Bundan sonra da aynı kararlılıkta hep birlikte olmaya devam edeceğiz.
Değerli dostlar, tüm bu faaliyetler, eylemleri gün gün, ay ay ve yıl olarak faaliyet raporunda inceleyebilirsiniz. Değerli dostlar, bizim tek yol haritamız sendikal değerlerimiz ve umut duygumuzdur. Bundan sonraki plan ve projelerimizde de ana çizgimiz eğitim ve bilim emekçilerinin haklarını ve refahını korumak ve geliştirmek. Kamusal, laik, bilimsel, çağdaş bir eğitim sistemi için mücadele etmeye devam etmek. Parasız eğitime ulaşma hakkına sahip çıkmak. Eğitim ve bilim çalışanlarının mesleki gelişimini desteklemek. Eğitim ve öğretimde demokrasinin ve katılımcılığının gelişmesini teşvik etmek olacaktır. Değerli dostlar, hep birlikte uzun bir yolculuktan geldiğimiz ve daha uzun, daha umutlu bir yürüyüşe başlayacağımız tüm mücadele arkadaşlarımızı hep birlikte sizleri selamlamak üzere sahneye davet ediyorum. Ali Narman, Şube Yönetim Kurulu adaylarımız, Erkan Ceylan, İpek Kırcı Koç, Metin Şengil, Necla Meriç, Zeynep Betül Kaygusuz, Müfit Yurtalan, Nuran Özdemir, Sema Durak, Figan Efe, Hüseyin Akın, Turan Aktaş ve diğer burada olan adaylarımız da bir. Zeynep. Bence de karışık, kadın erkek karışık. Karışık bunlar. Tamam mıyız? Değerli dostlar, şubemiz her zaman emek, eylem, direniş ve cumhuriyet değerleri motivasyonu ile eğitim emekçilerinin yanında olmuş ve desteğinizle birlikte bundan sonra da kendini yenileyerek, geliştirerek ve çalışmalarını büyüterek bu ilkeler kapsamında eğitim emekçisinin en büyük destekçisi olmaya devam edecektir. Bundan sonraki süreçte de adaletsizliğe ve umutsuzluğa karşı ilk kuruluş gününün heyecanı ve yarın ne olacağının bilinciyle emek diyoruz, umut diyoruz, eğitim istiyoruz. Umut hep var. Umudu hep birlikte büyüteceğiz. Umudu hep birlikte örgütleyeceğiz. Hep birlikte yeni bir yol açacağız. Bu yolu hep birlikte bir yürüyeceğiz. Sabır, inanç, kararlılık ve inatla birlikte mücadele edeceğiz, birlikte başaracağız diyor. Büyük bir umutla hepinizi saygılarımızı sunuyor, içtenlikle selamlıyorum.
Biz de arkadaşlarımızı bu göster.